13 numarayla 7 numaralı isim Ali Caner kaptan çıkıyor. Kaptan oyun alanının dışına çıkacak. Şimdi Pozubant el değiştiriyor. Kaptan Ali, yine genç bir oyuncu Eray Altaş. En genç isim, en tecrübeli isimler arasındaydı. Uzunköprü'de 23 yaşındaki kaptan. Şimdi yerini genç sporcuya bırakıyor değerli spor severler. Eray Altaş şu anda oyun alanında 18 yaşında değerli spor severler. 18 yaşında bölgesel amatörlükte mücadele etmek hakikaten onur verici. Şimdi derin bir top. Ebu Bekir yardım iki kişi arasında, top önünde kalmadı. Tayfun Bebek topu kaybediyor. İkinci bölgede şimdi hızlı hücum. Gol şansı olabilir. Önde yakalandı. Kaptan Hakan topu bırakıyor Hayrettin'e. Şimdi şöyle bir fake attı kaleci. Sol tarafı gösterdi. Sağ tarafta başladı. Muhammed Burak Küçüköner. Öner. Şimdi Abdülkadir ve Hakan. Orta alanda Abdülkadir Yentürk. Umut Doğdu. Tayfun Bebek kaleciyle karşı karşıya. Tayfun Bebek, Tayfun Bebek, Tayfun Bebek! Tayfun Bebek 3-0 oluyor. Üçüncü gole imzasını attı Tayfun Bebek. Bir kez daha sahnede. Ve hareketini yapıyor Tayfun Bebek. 18. dakikada ikinci yarıda 3-0 oluyor Tayfun Bebek. Müthiş pas geliyor orada. Asist Umut Doğdu'dan. Umut Doğdu'nun Umut Vadiden pozisyonunu gole çeviriyor. Mutlak gol pozisyonunda kaleci Ahmet'i yanıltıyor. Şimdi bir kez daha oyun başlıyor. Ve anonsları hep birlikte izledik. Tayfun Bebek 3. gole 18. dakikada imza atıyor. Uzunköprü karşısında.